Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun miting gündemiyle devam ediyoruz. Sinop, Tokat ve Amasya'da konuşan Davutoğlu muhalefeti eleştirdi.
Başbakan Davutoğlu partisinin Sinop mitinginde konuştu. Hedefinde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Problemi ne biliyor musunuz Kılıçdaroğlu'nun? Bir, okuma alışkanlığı yok. İki, hafızası zayıf, hafızası. Bundan birkaç ay önce bir gazeteci sor, birkaç sene önce ben Dışişleri Bakanı iken bir gazeteci sordu. Davutoğlu'nu eleştiriyorsun ama kitabını okudunuz mu dedi. Okumadım dedi. Sadece bir özetini verdiler. Şimdi kendisine tavsiye ediyorum. Bu sefer başlamış. Kitabın arka sayfasından okumaya başlamış. Merkez ülkeyi öğrenmiş ama o kadarla kalmış. Buradan kendisine sesleniyorum. Bu açık bir intihaldir. İntihali de bilmez o da. Yani hırsızlıktır, hırsızlık. Akademik hırsızlık. Afro-Avrasya kavramını kullanıyor. İlk kullananlar açsınlar baksınlar. Bütün AK Parti bildirgesinde dış politika anlatımında bu vardır. Ama hafızası zayıf olduğu için, idraki de düşük olduğu için yeni bir şey keşfettim zannediyor. Onun yanındaki akıl hocaları herhalde getirmiş ona bir kağıt vermişler. O da okuyor.
Sinop'tan sonra Tokat mitingine de katılan Davutoğlu Amasya'da da konuştu.
Amasya aynı zamanda estetiktir. Evlerin en güzeli Amasya'da. Nehrin en güzeli Amasya'da. Bacılarım, Amasya'nın sizin için de özel bir yeri var. Bütün kadınlarımız duysun. Avrupalılar kadının ruhu var mı diye tartışırken beş yüz elli sene önce burada Mihri Hatun divan yazdı, divan.
Davutoğlu Amasya'da da M H P lideri Devlet Bahçeli'ye yüklendi.
Sayın Bahçeli gelmiş. Galiba. Yok, yuhalamayın. Ama hesap sorun. Ağır hakaretler yapmış bana da partimize de. Yine şeref sayfasını burada açmış. Ben onun dediğini söylemek istemem. Yok, yuhalamayın ama hesap sorun. Şöyle hesap sorun. Ben o şekilde ifade etmem. Çünkü ben Amasya'da Şeyh Hamidullah'ın o güzel edebiyle edep yahu diye yazan hattıyla konuşurum. Her yerde edep yahu denir. Ama bunların edepten nasibi yok. Edepten nasibi yok.